Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta bir şey oynayayım dedim. Kale savaşları oynuyoruz ama ben kırmızı kaleye gelmişim. Hiçbir şey yok şu an benim kalede. Duvar öreyim ya şuraya. Lan kim geldi? Allah belanı. He, sen kırmızılardan mıydın lan? Oğlum görmemişim. Pardon. Şöyle duvar kurayım. Pek de duvara benzemedi ama. Şöyle birazcık duvar kurabildik. Şimdi arkadaşlar bayağı bir araba sesi geliyordur. Aha sarı kule. Allah, bizim kule şu anda pert oldu. Şuraya da bir tane. Sarı kuleyi yıkalım bari. Aa, yeşil kule gitti. Bakayım. Grey time gitti. Hadi bakayım. Şimdi sıra sarılarda. Hadi sarılar sarılar. Ben alttan alttan vuruyorum ki üst kaleleri söksün. Yukarıda çıkamıyorum ki nereden çıkacağım? Merdiven yok, bir şey yok. Hadi bakalım. Mavi kaleye Pardon, yanlışlıkla attım. Ana yanlışlıkla attığım şey hemen götürdü. Hadi bakalım. Ateş etmiyor lan. Aha, hadi hadi bir gıdım gel. Şunu bir ya duvar kuruyorlar galiba. Alın bakayım hadi. Ya arkadaşlar ben başka bir yere geçeyim. En iyisi burada çok ses var. Heh. Burada rahat çekebiliriz videomuzu. Orada bayağı ses oluyordu. Hadi. Abi duvar kurup kim bu? Ya ne yapıyor bu? Manyak. Ya sen manyak mısın kardeşim? Niye atıyor? Al gitti işte, kale gitti kale. Ha gitti işte bizim ana. Ters döndü lan. Sarı kale çok. Allah. Aha mavi kale ya da. Şu anda ikisi bay bay. Şu anda eğlendik galiba. Aa ben hayattayım. Lan buramı sinir oldum. Hani ben kaldı. Oh canıma da değsin. Canıma da değsin.
Bizim kale niye gitti lan? Aa, yenisi başlamış galiba. Evet, şimdi yukarı bir çıkalım. Oradan hemen cevabımızı alalım. Hadi bakalım, bombalar bırakmaya gidiyorum. Dur lan, çıkamadım. Hı, sen bizden miydin? Tam bizden, sen sorun yok. Şöyle şuraya bir tane. Ya siz bittiniz lan. Yeşil kale mi saldırıyor? Ben şöyle yeşil kale gelemez. Sarı sarı sarıları bırakalım. Gel. Dur ya, yanlış şey gittik. Stop'tan çık. Oo. Bana iyi vurdular. Beğendim vurması ama. Şöyle şunu alma. Bu ne lan? Gelin bakayım. Ya ne yapıyorsun ya? Nereye atlatıyor bu bizi? Herhalde oyunu bilmiyor. Yoksa ben mi bilmiyorum, böyle bir taktik mi var? Yorumlarda yazın. Bu oyunun bir taktiği mi var? Dün zaten Granny oyununda demiştim. Yarın da gelecek diye. Ve geldi. Hadi bakalım, nerede şimdi bunlar? İşimiz dur, şuraya vurma. Aa! Ya o bizim kale gitmiş ki. Bizim kale ölmüş ölmüş. Aa, o da gitti. Bay bay bizim kaleye diyelim. Bizim kale %100 gitti şu an. Çık ya çık. O topu ben atladım ya. Ya o top niye böyle gidip duruyor ya? Galiba bu eli de kaybettik arkadaşlar. Oğlum diyeyim. Hadi bir tane daha şöyle hemen sakla. Blue Times. Elendik. Şu yeşil green'i de eleyelim bari. Ya uf, yanlış yere sıktım. Dur şuraya sıkacağım. Tam yerine gitti. Hadi. Şunların gelmesinler de. Şöyle yıkalım şurayı da. Bir tane daha. Ben greenlere saldırıyorum. Gelsin şimdi orada. Ya abi niye yıkılmıyor bura? Aa, sarılar küçük yerler. Gel bakayım.
Bye bye. Yani yellow'ların doğma yeri kalmamıştı. Lan hayır, düşmesin kale. O geliyor mu füze? Gelmiyor füze. Alttan alttan vuruyorlar bak. Ben de vururum lan. Şu anda kızla kapışıyoruz. Benim ölmemem lazım. Ya öldük mü? Ölmedik. Der şom ağzımı açtım. Tepeden izleyeceğiz şimdi onu. Bakın şuradalar. Aa, burada savaş var. Hadi bakayım. Biz de siz orada savaşıyorsunuz. Ömercan. Benim adımı kullanmış. Benim adım Ömercan değil. Şimdi burada savaş. Adam gibi savaşsanız adam mı? Adam gibi kılıçla savaşın. Lan Allah Allah Allah. Ya ya. Allah be, bir gıdımlık canım kaldı. Biz de yukarıda eğleniyoruz ya. Hadi lan. Savaşınızı bitirin de biz de gelelim. Öldürmeyeceğiz ki. Öldürmeyecek. <gasps> Şu ağzımı açıyorum hep. Ölmeyeceğim. Kendime duvar kuracağım. Benim kendime ev yapacağım, dur ya. Oğlum bıktım. Şu arkadan bir tane de şundan. Ya çık gel. Çık git. Çık git. Sinir mi denir? Al bakayım şimdi bir tane şundan. Ya nereye vuruyorum ya? Şimdi hadi gidiyor galiba. Kırmızılar kazandı. Hadi lan. Buradaki savaş bitmedi mi daha? Aa, az kaldı. Allah belanı ya. Aa, uzaya gitti lan o. Red Times. Game oldum. Mavi, blue. Hadi lan, bu sefer alıyoruz bak. İçimde öyle bir his var. İlk biz gitmeyeceğiz bu sefer. Yanlış yerden çıkıyorum. Allah'ım ya. Şunu da kontrol etmek çok zor ya. Çık. Öldüreyim şunu. Gelmeyin lan buraya. Duvar kurayım da şuraya gelmesinler. Ya sen iyilikten de anlamıyorsun ya. İlla zorla anlayacağız. Ulan direkt sarılara sıkın. Oo, sarılardan bayağı gitti yalnız ha. Aldılar lan şimdi onlar ya.
Galiba bu sefer ulan seni ya bu adam valla uçmaya yarıyormuş. Ama biraz profesyonel olmak lazımmış o uçmakla ilgili olarak. Şöyle duvar kurayım. Kurabilirsem kuracağım ama şu ne işe yarıyor lan? Ya bu ne ya? Çok gereksiz bir şey. Aa, gitti galiba bizim kale. Oğlum yine ilkten biz gitmeyelim ya. Oğlum. Kırmızı kaleye saldırı. Lan her şeyi o yapıyor. Bak şey. Allah şunu bir tane kafana geçireceğim şunu. Bak şu çocuk yaptı her şeyi ha. Şu tepe arkasına saklandı bak. Ya bu kırmızı kale de. Oh canıma da değsin. Şu yeşil kaleye götüreceğim. Şuraya bir tane. Ya bizim attığımız da attığımız değil yani. Hadi bakayım. İlk yeşil gidecek. Şu son doğma yerleri de gitsin. Hadi bakayım. Hadi. Hadi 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 hadi. Bir sürü atıyorum. Doğum. Bay bay kardeşler. Doğma yeriniz de gitti. Gitmemiş. Galiba ben üstte durmak, ben alta geçeyim. Ama haddinizi açtınız he. Bunlar iyice bir kabalaştı. Gel bakayım. Bizim içinden misin lan? Heh, tamam. Hadi ya şu kaleyi çökertelim bari ya. Ay kalenin. Oğlum bizim Lan hayır hayır ya hayır hayır ya hayır ya hayır ya. Abi bu kadar da eziklik olmaz ama ya. Arkadaşlar ilkten elenmek de ne bileyim ya. Allah şurada da birkaç kavga edelim. Gel lan. Hiç bombayla. Birisini öldürmedim. Dur lan uçuruyor mu? Öldür. Hani lan uçuruyordu? Hani lan uçuruyor. Lan oğlum valla arkanızdan ha. Burada güzel bir savaş çıktı. Birazcık şurada savaşalım. Al bakayım. Şunu. Adam gibi gelin lan karşıma. Gel. Ya füzeyle ama bu işi olmaz ki. Bu korkak. Oğlum. Toz duman oldu. Kim kazanacak çok merak ettim.
Bence griler kazan. Green kazanacak. Green green. Green kazanacak. Dur bak bana vurma. Ayıp be, ayıp ayıp. Ana game oldu. Son bir el daha oynayalım. Sonra da videoyu bitirelim. Oğlum bu sefer bittiniz bak ha. Dur. İlk ben yeşillerden başlayacağım. Evet yeşillerden başlayalım bence. Bu sefer bittiniz oğlum bak. Şöyle bir tane şuraya bomba yollayayım. Aa, şu anlık ama sinirim açtınız. Bu sefer bittiniz lan, geliyorum oğlum. Yanlış taraftan değil değil mi lan? Heh. Şimdi almak için güzel bir yöntem bulacağım. Hadi bakalım. Aha mavi kale gidiyor. Vallahi gidiyor. Al bakayım. Hadi hadi öl ya öl ya. Abi ama sizin ben... Cidden. Sinir bozuntusu. Benim tabii. O bizi 20 saattir öldürüyor. Aha gidiyor gidiyor gidiyor. Tepsi gitti. <laughs> Çok güzel yuvarlandı. Bir tane de şuraya. Dur bombayla oldu bu işler. Dur şöyle bir tane pat. Red time. Bitti. Evet sıra mavilerde. Hoppa. Hoppacık. Al bakayım. Bomba ister misin? Pompa. Hadi. Hadi. Ama oo, bana da bomba. Manyaklar manyaklar. Şöyle biraz da yeşile mi sallasak? Dur dur dur. Olsun bir tane vurdum. Ne? Ya bizim kale gitti mi? Ben görmedim. O zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir rahat bırakın da kapanışı yapayım. Bütün videolarımı beğenip bu videoyu beğenmeyi, like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kazanamadık ama gönlümüz rahat oldu. İnşallah ya bir kapanışı yapayım be. Bir kapanışı yapayım be. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bir tane daha vurmayın, döverim hepiniz valla. Çok iyi oynadık diye düşünüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ama birinciliği alamadık.